Batı Anadolu'da kurulan on iki Aiol kentinden biri olan Yunus Emre ilçesi Yuntdağ Köseler Mahallesi yakınındaki iki bin yedi yüz yıllık geçmişe sahip Aigai Antik Kenti'nde iki bin yirmi üç yılı kazı çalışmaları başladı. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü, Yunus Emre Belediyesi, Aliağa Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi sponsorluğunda başlayan çalışmalar, antik kentin tarihi yollarının açığa çıkarılması ve Athena Tapınağı bölgesinde yoğunlaştı.
Bunda yok figür. Çok basit bir şey var.
Kazılarda kentin çöplüğü olarak bilinen çukurda başta olmak üzere antik kentte yüzlerce kandil bulundu. Tarihe ışık tutan en yenisi bin sekiz yüz yıllık, en eskisi iki bin beş yüz yıllık yüzlerce kandilde yakıt olarak zeytinyağı kullanıldığına dair bulgulara ulaştı.
Romalıların Herkül dediği figür var aslında burada.
Aigai Antik Kenti'nde süren kazılara başkanlık eden Manisa Celal Bayar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Yusuf Sezgin, bölgede yapılan çalışmaları ve buluntuları anlattı.
Aigai'de iki bin dört yılından beri kazılar, e, yoğun bir şekilde devam etmekte. Bu sırada elimize çok sayıda bizim kandil geçti aslında. Şimdi, e, şunu tabii özellikle vurgulamak istiyorum. İnsanoğlunun, e, temel ihtiyaçlarından bir tanesi barınma. Şimdi, e, kentte tabii ki konutlar, bir sürü antik yapılar var. Şimdi bu barınma ihtiyacının bir karşılığı da aslında aydınlanma ihtiyacı. Yani özellikle gece karanlığında işte evlerde aydınlanmak temel bir ihtiyaç. Ve bu aydınlanmayla ilişkili olarak elimize belki yüzlerce, e, kandil parçası ve kandil ele geçti. E, özellikle burada size, e, göstermek istediğim çok önemli bir grup. Bu, e, kentte iki bin on beş yılında kazdığımız bir çöp çukurunda ele geçti. Yani kullanılmış ve parçalanmış olan kandiller, e, işte bozulmuş kandiller diyelim, çöpe atılmış. Biz tabii onları toplayıp restore ettik. Ortaya bu grup çıktı. Şimdi, e, temel olarak bu kandil dediğimiz şey aslında, e, aydınlanmayı sağlıyor. Bu kandillerde kullanılan, e, yakıt ise, e, yaygın olarak zeytinyağı. Yani hani bizim, e, günümüzde tabii çok aklımıza gelmeyen bir şey ama antik dönemde zeytinyağı temel olarak iki yerde kullanılıyor aslında. Bir, kandillerde aydınlanma için kullanılıyor. İki, vücudu yağlamak için kullanılıyor.